Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümün, pardon ikinci bölüm ikinci bölümünü çekeceğiz tekrarı.
İkinci bölüm tekrar.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde My, e, Creeper evimizi patlatmıştı. Nereden geldiğini bilmiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Agam o ev nasıl?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft beş, beşinci bölümden hatırlayanlar vardır. Harita gitmişti. Biz de bunun üstüne tekrar harita, harita kurduk. Samet'le bir. Creeper bir önceki bölümde bölüm şeyi patlattı. Evi patlattı. Nasıl eve girdiyse onu da bilmiyoruz artık. Neyse biz yapmaya devam ediyoruz evi.
Değil mi agam, nasıl girdi o evi ya?
Evet, nasıl girdi o? Ben şu şeyleri kapatacağım, boşlukları kapatacağım.
Oğlum derin taş nerede, ne işe yarıyor lan benim de elimde?
Ben ben attım aga onları, belki kullanırsın diye.
Aa, sen mi attın?
Ben aldım onları. N- nasıl aga? Neyle?
Derin taşta. Arkadaşlar evimizi onarıyoruz.
O creeper'lardan var ya. Bıktım artık bu. O, o creeper'lar var ya artık. Birini tepeme çıkarttı. Gene gitti. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Gene gitti.
Gülmemek için zor tutuyorum kendimi.
Minecraft dua et videoyu. Videodayım. Videoda olma. Videoda olmasak videoda olmasam küfürleri yağdırmıştım.
Sakin.
Videoda olmasam küfürleri yağdırmıştım.
Aga oyuna katıldan gene mi ayrıldın lan sen? Yo.
Gene katılıyorum aga.
Ben onu ayrıldı diye gördüm ya. Benim gözler birazcık gitmiş. Gitmiş agam benim gözler. Yün aga, yün var mı sende?
Yün yok aga bende.
Bende de yok.
<laughs> Niye sordun o zaman?
Yatak falan yaparız. Aga ilk önceliğimiz yün falan arayalım. Ben aramaya gidiyorum.
Tamam git.
Aga taşınalım ya. Burayı ben pek sevmedim. Taşınalım daha güzel bir yere.
Taşınalım.
Neyse. Onu bir önce e, oyun oyun dışında ben ararım. Oo. Ah.
Ne oldu onlar?
Oğlum çok güzel meyveler bunlar. Toplayacağım, toplayacağım bunları. Yer misin? Hı.
Yerim.
Tatlı meyve bunlar. Tatlı tatlı. Şey gibi düşün. Kiraz falan, vişne gibi düşün aga.
Çok mu tatlı onlar?
Çok tatlı aga bunlar.
<laughs>
Adı üstüne agam tatlı. Arkadaşlar bugün kamera açmadım. Gene karanlıkta çekiyoruz videoyu.
Allah seni.
Saat e, yediye yirmi yani beni göremezsiniz. Bilmiyorum görüyor musunuz neyse. Buraya, buradan buraya atlayabilir miyim? Hayır. O atlamadım, atlamadım. Atladım. Ben koy.
Dağın içine doğru gidiyorum. Buz, buzlu dağın içinden, içine doğru gidiyorum aga.
Her yer kar, buz. Ee, yaklaştık gecedeki maaş. Kuzenimle oluyor mayaş. Ah. Yaşasın, yaşasın. Aga. Video dışı buraya bir yere taşınacağız aga. Buraya taşınacağız. Tamam mı?
Tamam. Tamam da ben dağın öbür tarafına gittim. Niye öyle bir şey yaptım?
<laughs> Bilmiyorum ki. Ş- Şeker kamışları alıyorum.
Al adam. Lazım olur.
Lazım olur.
<laughs> Aynen.
Aynı anda dedik be. Kağıt yapmak için aga.
Bu kadar.
Ben birazcık taş topluyorum aga. Bakalım kazım var mı? <coughs> Ya Rabbi şükür. Elhamdülillah.
Arkadaşlar şu oyunun şu yüzünden bıktım. Harbi bıktım. Niye atarsın ki yani oyundan?
Kesersin. Kesersin agam, bırak boş ver. Kes oraları.
Ha gene yoksun işte. Gene yok işte adam. Ha bak.
Evet. Neyse.
Artık canıma tak etti ya bunlar.
<laughs> Niye, ne oldu?
Düşüp düşüp duruyorum.
<laughs>
Bak yine Wi-Fi'ye geçmiş. Şey çocuğu. Anladınız siz.
Kes, kesersin agam oraları.
<laughs> Şey çocuğu yine Wi-Fi'ye geçmiş.
Ne çocuğu?
Wi-Fi'de ne var anasını ya? Ne var Wi-Fi'de onu anlamıyorum ben.
Wi-Fi'de ne var? Minecraft.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada yapı kapışmalarını istiyorsanız bu videoya dört like ata atın. Sizleri seviyoruz.
Bir şaka yapayım mı aga?
Ne yapacaksın aga, şaka yap.
Bu, bu videonun devamını istiyorsanız on bin like atarsınız. Şaka şaka. <laughs>
<laughs> Oğlum bize on bin like gelir mi ya? Oo, creeper var. Patlasın, bir şey olmaz. Ağacın kökten patlattı ağacı. Aga. Ağacı kökten patlattı aga.
Tamam, hayırlı olsun.
Hah. Arkadaşlar. Ev nerede? Bulamıyorum iki saattir evi. Hah. İsmini gördüm. Gördüm seni aga. Ben niye bağırıyorsam.
Yatak yok.
Kusura bakma yün bulamadım. Yün yok. <gasps> Oğlum çok açım.
Vallahi ben hiç aç değilim aga.
Oğlum birazdan açlıktan öleceğim.
Bul bir şey. Bul bir şey agam. Hayatta kalmadı değil miyiz? Bul bir şey.
Çok açım.
Bul bir şey.
Yardım edin. <laughs> Yardım edin. Evet.
Şimdi arkadaşlar böyle bir şeylik yapacağım.
Nelik yapacağım?
Tükür bakalım bunu.
<laughs>
<laughs>
Kendimi tükürttürüyorsun agam.
Sadece bir kere tükürdüm.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada bu ara video atamıyorum. Okul derdi. Anlarsınız. Okul derdi bitmiyor arkadaşlar. Arada bir kursta falan kalıyorum.
Minecraft senin Wi-Fi'ne var ya.
Sakin aga.
Gelmişini şeyini.
Arada bir kursta kalıyorum. Yorgun oluyorum genelde. Direkt yatağım mışıl mışıl uyuyorum. Merak etme arkadaşlar. Daha da sık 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 gelecek. Sizleri ihmal ettiğim için çok üzgünüm.
Hadi Minecraft hadi. Yükle kaynakları, yükle yükle. Oha.
Ay.
<laughs> Ne yapıyorlar ya?
<laughs>
Deli şeyler yapıyor.
Bugün hiçbir şey yapmıyoruz ki, ne yapalım ki?
Eğer arkadaşlar herkes tek başına hayatta kalmayı hayatta kalmayı yapsın diyorsanız da ona da like lazım.
Yok lan yok, ben like istemek istemiyorum ya tek başıma. Gençler merak etmeyin. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, video dışı ben kale yapacağım.
Kale.
Odun, odun modun toplayacağım ya da bölüm
Creeper.
patlatmanın evin içinde. Arkadaşlar kale yapacağım.
Ya. Ben sürüklüyorum bunu.
Nasıl indirdim ama.
Evet, bu Enderman ne, ne şey yarıyor?
Gözlerine bakmayalım. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Çok uzun uzun derdim ama kusura bakmayın.
Ne vuruyor?
E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Senin Enderman gibi şeyine var ya.
Görüşürüz.